Evet değerli dostlar, herkese merhabalar. Yine yaptığımız ritüeller hakkında size bilgi vermek için bağlama büyüsünün devamı olarak düşündüğümüz bir videoyu sizinle paylaşmak istedik. Şimdi burada size bunu bir örnekleyelim. Bunu hazırladık, bir arkadaşımıza yollayacağız diye düzenlediğimiz bir düzenek. Şimdi burada gördüğünüz zaman bir düzenek var. Bunları zaten siz benim eski videolardan da gördünüz. Bu tarz işlemleri çok fazlasıyla yapıyoruz. Şimdi bu tarz işlemlerin dışında size anlatmak istediğim şey de şu. Hani genelde videolarımı izlediyseniz bundan önceki videolar hazırlıyorum, işte çiziyorum, neyin ne amaçla yazdığımı, hani dualar, temenniler, belli sayısal değerler, değil mi? Bazı İbranice semboller ve sayısal değerlerin karşılığı gibi ifadeler kullanarak yaptığımız düzenekler var. Şimdi buradaki bağlama diye kastımız şey filmlerdeki gibi kollarını açarak size doğru koşması değil, karşı cinsin sizi sürekli düşünmesini sağlamak. <clears throat> Peki bu işlerde neler, nasıl olur, niye olur onlara bakmak lazım ama konu başlığımız da çok önemli. Yasak bir aşk mı? Kocamız mı? Sevgilimiz mi? Ailenin etkisi mi? Para konusu mu? Adamın tutarsız olması mı? Ya da kadının tutarsız olması mı? Ya da sevgi var ilerisini düşünmemek mi? Ya da bu şekilde evlilik dışı bir ilişki yaşamak mı? Hani ben o kadar çok konu başlığı var ki, hani bu konu başlıklarına göre bu düzenekler bir hal, bir şekil alıyor. Peki bazen yaptığımız bu ritüellerin bazıları olmuyor, etkilemiyor. Neden? Çünkü temiz duygular yok, art niyet var, menfaat var, cinsellik var, para muhabbeti var, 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 var. Böyle olunca ne yapmamız gerekiyor? İşte bu işlemlerin ağır olan versiyonları var. Peki ağır olan versiyonları nedir? Yine bir A dört kağıdı üzerindeki bir düzenek mi? Genelde değil ama yine de ben böyle düzenekleri kullanıyorum. Bunun dışında kullandığımız bazı ritüeller var ama çok ağır ve tehlikelidir. Tehlikeli diye kastettiğim şey aslında bir nevi halüsinasyon görmesini sağlamaktır. Ve en basitinde size şunu söyleyeyim, bir tane kürdanla bu işe başlıyorum. Basit bir kürdanla. Hani bunu size burada tatbik etmeyeceğim. Sadece anlatmak için yapıyorum. Ha bunu ben gördüm, bunun aynısını ben yaparsam olur mu? Olmaz. Bu işler için mistik bir güç lazım. Enerji yaratmanız lazım. Bu konuları bilmeniz lazım. Az buçuk Arapça bilmeniz lazım. Sembollerin ve işaretlerin ne zaman ne amaçla kullanılması gerekir. Ha yanlış yaparsanız ne olur? İş kötüye gitmez, bir işe yaramaz. Hani daha kötü hale getiririz yaptığımız öyle bir düşünceye kapılmamamız gerekiyor. Ben bunlarda, bundan önceki bir videomuz vardı. Orada da gördüyseniz sadece bir kalem pille yaptık onu. Kalem pildeki bir batarya, bir elektrik, bir enerji yaratmak için yaptığımız bir etkiliydi. Çok etkiliydi. İnanılmaz derecede işe yaradığını gördüm. Yaptığımız kişilerde de çoğunda sonuç aldık. Olmayanlar da var ama on kişiye yaptıysak sekizine dokuzuna sonuç aldığımız bir ifadeydi. Hakikaten çok beğendim.
Ve ben bunları kendilerim sonradan geliştire geliştire uğraştığım, bulduğum metotlardır. Yani bunların bir geçmişi var mı derseniz ben bilmiyorum. Ben kendim üretip hani bir enerjiyi nasıl yaratırız ve onunla nasıl bir sonuç alırız mantığıyla giden bir adamım. Allah'ın da aciz bir kuluyuz. O kadar da profesyonel bir adam değiliz ama herkes profesyonel olmuş, herkes kırk tane yorum yapıyor. Yok kesin getiririm, yok şöyle yaparım, üç gün beş gün deyip insanları çarpıyorlar. Ondan sonra gelip bana bana bunları anlatıyorlar. Bir hoca varmış, bize büyü varmış dedi. Şöyle dedi, böyle dedi, dedi. Bu cümleleri ben duymaktan yoruldum. Sanki hiç kimse normal ilişkiden ayrılmıyor gibi. Neyse biz konumuza dönelim. Şimdi size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bir, genelde bunu hayvanların iç organlarıyla yapılan bir sistem. Bağırsaklarla yapılıyor. Bağırsak. Ve bu bağırsakların, hani kulağa hoş gelmiyor farkındayım. Üzerine belli otlar kullanıyoruz. Nane, dereotu, aslan ağzı ve buna benzer bitkiler veya çiçekler kullanılıyor. İşte genelde bazen içine karanfil, papatya veya buna benzer sular da kullanabiliyorsun. Suya koyarak papatyanın suyunu veya gülün suyunu gibi. Sonra bunların hepsini bir kalıbın içine koyuyorsun. Kalıp dediğim bir tencere, tava veya buna benzer bir şey. Hani bunu siz yapın diye söylemiyorum ben. Nasıl yapıldığı ile ilgili size izah yapıyorum. Sonra bunların üzerine belli bir mıknatıs, bakır veya gümüş ya da bir teneke parçası kullanılarak bunları bir kalıbın içinde, şu hazırladığımız kağıt düzeneği de dahil içine, bunu iğneyle delerek, belli delikler açarak aslında bir nevi hava alması veya bir şekilde bir yerden bir yere gitmesi için sağladığım bir sistem. Bunun yanması gerekiyor. Yandıktan sonra kötü bir koku olacaktır. İşte ona göre bir yerde yapılması gerekiyor. Kötü koku çıkacak, yanacak. Ondan sonra soğuması beklenecek ve beklenecek. Bu işlemin olması iki gün, üç gün vesaire gibi süre sürüyor. Sonra, sonra ne oluyor? Sonra efendim bunu alıp güneşin görmediği, güneşin hiç görmediği gölge bir yere bir karış kazılarak gömülüyor. Peki işte ne olacak? O orada kalacak, güneş görmeyecek, o orada çürümeyecek. Güneşi görürse çürür biliyorsunuz. Ne kadar geç çürürse. Buradaki kasıt çok ağır bir olaydır aslında, onu söylemek istiyorum. Toprak olana kadar başkasını düşünmemek. Kim? Bu. Kendi adımı söylüyorum, Fatih. Toprak olana kadar başkasını düşünemez. Ne zaman ki o çürümeye başlar ve o çürümenin etkisiyle o içinde bulunan malzeme yok olmaya başlar, bunun etkisi geçer. Bu altı ay olur, bir sene olur, iki sene olur, üç sene olur. Çürümezse dediğim gibi kalıcı olur. Ona göre bir ayarlanması gereken bir sistemdir. Ama bu karşı cinsin halüsinasyon görmesi, kafayı birazcık azıcık da olsa etkilemesi gibi yan etkileri de fazlasıyla vardır. Sıkıntılı ve tehlikelidir. Ama bu derseniz ki ya olma ihtimali nedir? Ben genelde hiçbir zaman kesin, kesin büyük konuşan bir adam değilim. Bunu beni tanıyan bilen biliyor. Ama bu çok etkili olduğu için genelde bunun süresi bir ay gibi bir sürede sonuç veren bir durum. Bir ay gibi bir sürede sonuç veriyor. yüzde doksan dokuz diyebileceğim kadar etkili bir şey.
Böyle bir olay arkadaşlar. Bunu size anlatmak istedim, bilin, bilin diye. Bu şekilde oluyor. Ve e, ağır bir ritüel. İşte bununla ilgili çalışmalarım aslında hala devam ediyor. Yaptıklarımız var, yapamadıklarımız var. Onları da yapmaya çalışıyoruz, uğraşıyoruz vesaire. Tabii bunlar saygı çerçevesinde oluyor. Ekstradan yok sende büyü varmış, yok üç harfli varmış. Bir de tehditkar konuşan hocalar var. Yani onlara dikkat edin. Dikkat edin. Herkese güvenmeyin. Herkese özel sırlarınızı ifşa etmeyin. Sonradan size yol su elektrik olarak döner, sizi tehdit eder. Çok var böyle üçkağıtçı maalesef. Bana çok fazla geldiği için bu konularda sizi bilgilendirmek istedim. Ama dediğim gibi böyle bir ritüel var. Bu bağlama olayında aslında en max seviye diyebileceğimiz seviyedir. Ama bunun e, hemen bir günde gelsin, iki günde gelsin, üç günde gelsin, gelebilir. Ama o kafayla gidersek gelmez. Ama biz ne diyoruz? Bu bir aylık bir sürelik zamanda verilecek bir sonuç ama inanılmaz etkilidir. Bazı tabii bir iki günde de verebilir, bir iki saatte de verebilir. Ben bir günde de biliyorum, bir iki saatte de biliyorum, bir ayda da biliyorum. Olanlardan bahsederek konuşuyorum. Bu şekilde değerli dostlar. Bunun dışında benim size eklemem gereken bir şey var mı? Yok, bizde bir hoca vardı, o böyle demiş. Ben birine bir şey hazırlıyorum, bu kağıdı gönderiyor. Adam diyor ki aa sana aslında birleşmek için değil kopmak için hazırlamış. Neresinde yazıyor dedim, göstersin bana. Yok işte orada yazıyor. O yüzden yani bir insana güven, güven meselesi çok önemlidir. Güvenirseniz yaparsınız. Bir de inanırsanız olur. Ya ben bu adama yaptırıyorum ama olsa da olur, olmasa da olur. O kafayla yaparsanız hiçbir sonuç alamazsınız. Bu genelde aşk konusunda kafayı birazcık takan, şartlandıran, psikolojik açıdan kendini kötü hisseden genelde insanların bana bu konuda yardım için istedikleri konu başlıklarından biri olduğu için bunu tekrar tekrar paylaşmak istedim. Bu değerli dostlar, yine dediğim gibi telefon numaram benim profil resmimde var. Instagram'dan da Fatih ile Tarot diye beni de takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere değerli dostlar.